Metinlerle çalışmamızın son adımı olarak metinleri nasıl dönüştüreceğimizi ve onları bir grafik olarak nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Bunun için File New seçeneğiyle yeni bir doküman oluşturuyorum. Dokümanımızın boyutları dört yüze dört yüz olacak. OK butonuna basıyorum ve açılan yeni doküman içerisinde metin aracını alarak Fireworks yazıyorum. Yazdığımız metnin boyutunu biraz büyüteceğiz. Bunun için metin işaretliyken boyutunu kırk değerine ayarlıyorum ve eğer kalın olarak yazılmamışsa bold tuşuna basılı tutarak, basarak metni bold hale getiriyorum. Şimdi bu metni Select grubunun altında yer alan Distort aracıyla biraz şekillendireceğim. Yapacağım bu işlem sonrasında Fireworks yazısı uzaktaki bir ufuk noktasından yakına yaklaşıyormuş gibi gözükecek. Distort aracıyla seçtiğiniz nesnelerin, bu yazı olabilir, grafik olabilir, e, boyut noktalarını özgürce değiştirebilirsiniz. Örneğin soldaki iki noktayı birbirine yaklaştırıyorum. Sağdaki iki noktayı ise birbirinden uzaklaştırıyorum. Böylece Fireworks yazısı ufuktan gelen bir düzlemin üzerindeymiş gibi gözüküyor. Metinler üzerinde bu aracı kullandığınız zaman bir avantajınız var. Metin üzerine çift tıklayarak bu yazıyı dilediğiniz gibi değiştirme şansına her zaman sahipsiniz. Böylece hem distort özelliğini kullanıp hem de metinler üzerinde kontrole sahip olmak büyük bir avantaj. Bunun dışında e, metinleri grafiğe dönüştürerek de daha değişik görüntülere sahip olabilirsiniz. Yazdığınız herhangi bir metin, metin aracıyla yazdığınız herhangi bir metin normalde düzenlenebilir bir metindir. Fakat bu metni yazdıktan sonra grafiğe dönüştürürseniz artık o metin olmaktan çıkar ve bir petler grubu haline gelir. Bir çizimler grubu ya da bir grafik haline gelir. Şimdi bunu denemek üzere bir karakter yazdım. A harfi yazdım. Boyutunu biraz daha büyük bir değere ayarlıyorum. seksen gibi bir değer. Ve bu karakter işaretliyken, yazdığım bu yazı işaretliyken Text menüsünden Convert to Paths seçeneğini seçiyorum. Bu seçenekle artık az önce yazmış olduğum karakter bir path'e dönüştü. Büyüteç aracını alıp biraz daha yakından bakalım.
Path'e dönüşen bu karakteri Subselect aracıyla ya da alt seçim aracıyla kolaylıkla düzenleyebilirsiniz. Subselect aracını alıp grafiğe dönüşmüş olan bu karakter üzerine geldiğinizde tıklayabileceğiniz köşe noktaları karşınıza çıkacaktır. Bu noktaları dilediğiniz gibi şekillendirip kendinize yeni bir görüntüde bir harf yaratabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi bu işlem sonrasında artık bu e, grafiği tekrar metin aracıyla düzenleme şansınız yok. Bu tamamen bir grafik olmuş durumda. Bu araçla, Convert to Paths aracıyla metinlerinizden kendinize özgü değişik karakterler yaratarak bunları grafik olarak çalışmalarınızın içinde kullanabilirsiniz.